Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta modsuz dolap yapacağız arkadaşlar. Kıyafetlerinizi buraya koyabileceksiniz. İstediğiniz anda alabileceksiniz. O zaman hemen videoya geçelim. İlk önce malzemeleri sayacağım arkadaşlar. Kapı, yün, tuzak kapısı, zırh askısı ve birkaç tane kıyafet arkadaşlar. Hemen yünümüzü alıp başlıyoruz. Yünden böyle büyük uzun bir duvar yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle duvara yaslanıp önümüze iki tane kapı koyuyoruz. Dönüyoruz. Buraya bir kapı koyuyoruz. Dönüyoruz. Buraya da bir kapı koyuyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra zırh askısını içine koyuyoruz arkadaşlar. Kapıları kapatıyoruz. Uçup şuraya tuzak kapısını alıp şu üste koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolabımız oldu ve süper de oldu. Modsuz da yaptık arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ben şimdi eşyaları koyacağım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyalarımı koydum. İstediğim zaman da buradan alabilirim arkadaşlar. Harika bir dolap oldu. Eminim evinizde de çok yakışacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.